Hayvan hakkı insan hakkından zor. Sen şimdi kediye eziyet ettin. Bir kadın ne oldu? Uzibet imratun fi hirratin rabatatha habesetha hatta matet cu'a. Buhari hadisinde. Miraç gecesi cehenneme girdiğimde gördüm ki bir kadına bir kediyi musallat etmişler. Kedi onu yanmış zaten, her yeri yanmış, cehennemde yanıyor. Bir yandan da kedi onu tırmıklıyor. Bu yanığı tırmıklamak acayip bir azaptır. Nedir bunun durumu? Bu kedi niye buna musallat edildi? Bu kadına ne oldu? Ha. Kadın kediyi tıkamış bir odaya. Salmıyor, gitsin hayvan rızkını bulsun. Kendi de bir şey vermiyor. Kedi açlıktan öldü. Bu aç ölmek acayip bir şey. Ne kadar acı çekerek öldü tabii ki. Bu açlık bir anda öldürmez. Zehir verirsin, bir anda öldürdürürsün. Ama açlık kademe kademe öldürür, çok acı çektirir. Bu kediye bunu azap etti. Ne oldu bu sefer? Bu kediden sebep de bu kadın cehenneme girdi. Ve o kedi ona musallat edildi, onu tırmıklıyor. Şimdi sen kediyle hesaplaşamazsın ki. Diyemezsin ki kediye sevap vereyim, senin günahını alayım, razı olalım diyemezsin. Onun için gavur hakkı sıkıntılı, hayvan hakkı daha sıkıntılı, gavur hakkı daha sıkıntılı. Müslümanda yine ne kapısı var? Bir helalleşme kapısı var. Ama inat bir Müslümana çatarsan, o da tabii ki helal etmez. Ya Rabbi ben bunun bir yandığını göreceğim der. Etme gitme, yok ben yandığını göreceğim der. Tabii eğer sen iyi adamsan, Mevla da seni kurtarmak istiyorsa çaresi var. Mevla da ne buyurur? Sen onun yandığını göreceksin de sen nereye gideceksin? Senin hesapta da açık var der. Ya öyle mi ya? Bir de onu inceleyelim der o zaman. Peki Mevla der, senin hesabı da inceleyelim. Ondan sonra ona cennette bir köşk gösterir. Aa ya Rabbi bu hangi peygamberin acaba? Senin olabilir der. Benim nereden olabilir? Helal et şu adama hakkını. Körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz. Tamam ya Rabbi ben zaten şaka yaptım yani <laughs> sana ben der. En nihayetinde tabii ki cennette bir yerini gördü mü bir de lan burayı şimdi almazsak ne olacağımız belli değil. Bizim hesap herifi cehenneme göndersek ne olur? Kendimiz de gidersek yanına, aa merhaba sen de mi geldin? Ayıp olur yani. Onun için helallaşalım gitsin demek durumunda kalır. Müslüman oldu mu böyle bir çözümler vardır. Ama gavurda bu çözüm olmaz, hayvanda bu çözüm olmaz.